Selam. Bugün yine birlikteyiz. Peki bugün ne konuşacağız? Bugün sürekli sizden geri dönüş aldığım konuları. O kadar çok merak ediyorsunuz ki narsist kadınlar. Narsist kadınlar neyi niye yapıyor? Biz ne yaşıyoruz? Onlarla yaşadığımı bir ben bilirim. Hocam haklı değilsiniz diye. Narsist kadın nasıl yaşar? Ne yapar? Bunu çok soruyorsunuz. O yüzden bugün bunu konuşacağız. Ama her zamanki hatırlatmamı, abone olmayı, üye olmayı unutmayın ki birlikte görüşme, tanışma fırsatımız olsun. Peki narsist kadınlarla ilgili konuştuğumuzda sizden en çok geri gelen soru ne? Ee, siz karşınızdaki kadın aldatıyor mu aldatmıyor mu sorusunu soruyorsunuz. Aldatıyor ama niye gitmiyor sorusunu soruyorsunuz. Aslında bu bunların totali şu an. Evet aldatıyor. Evet e, karşıda da başka insanlarla flört ediyor olabilir. Ama onun gitmesiyle ilgili süreç tamamen size bağlı. Eğer sizden alabileceği bir şey kalmadıysa, sizin ona sağlayacağınız başka bir şey kalmadıysa ancak o zaman o hareket edecek. Ama sizden hala alabileceği şeyler varsa, sizin verdiğiniz şeyleri başkası ona sağlamıyorsa o hayatı boyunca sizinle kalacaktır. Peki bunu nasıl kıyaslıyor diye düşünüyorsunuz. Bunu şu şekilde kıyaslıyor. Sizin onun hayatını ne kadar kısıtladığınız, maddi olarak ona ne kadar fırsat sunduğunuz ve onun hayatla ilgili isteklerini ne kadar yerine getirdiğinizle ilgili. Bunların hepsine tik koyuyorsa asla ve asla gitmeyecek. Hep orada o şekilde duracak ama sizinle hep şunu hissettirecek. Yetersiz olduğunuz, eksik olduğunuz ve onu mutlu etmediğiniz, onun mutlu olmak için başka şeyler aradı. Ama asla o kapıdan da çıkıp gitmeyecek. O kapıdan çıkıp gitmek onu her zaman ve her zaman korkutacak. O yüzden de siz hep bir yerde durun, o istediklerini yaşasın, geri geldiğinde sizi bulabilsin isteyecek. Peki bunu niye yapıyor diye söylüyorsunuz. İşte bu bunu yapma nedeni aslında bu sizden çok bağımsız. Siz ne yaparsanız yapın o bunu yapacak. Onu bunu yapma nedeni kendi içinde yaşadığı arayış, kendi içinde yaşadığı tatminsizlik. Niye? Çünkü aslında ne ile ne zaman nasıl mutlu olur bilmiyor. Bu soruların cevabı onda olmadığı için sürekli insanlarda arıyor. Biri sanki onu gelecek, mutlu edecek, dünyanın başka bir yerine taşıyacak diye düşünüyor. Oysa ki hepimiz için geçerli olan tek kural vardır. Mutluluk bizim kendi içimizdedir. Ya sen kendinle mutlu olursun, kendini seversin, kendine değer verirsin ya da dünya üzerindeki hiçbir kimse seni mutlu edemez. İşte narsist kadın burada bu soruya her seferinde bu insan değil biri var.
Biri olmalı ve o beni mutlu edecek cevabını verir. Ve sürekli o kişiyi arar kendi içinde ve her kim hayatındaysa ve onunla birlikteyse o insanı o, o yetersiz, onun için eksik görür. O yüzden de arayışı yaşadığı sürece devam edecek. Ve siz ne yaparsanız yapın, ne kadar imkan sağlarsanız sağlayın, elinizden gelen her şeyi yapın. Müthiş bir cinsel deneyim yaşatın, maddi olarak prensesler gibi yaşatın, ağzıyla istediği her şeyi önüne serin. Fark etmeyecek. Ona yetmeyecek. Çünkü o kendi içindeki süreci tamamlamalı. O kendi içinde bulmalı. Onu bulana kadar kim olursa olsun onun için bir şekilde yetersizlik duygusunu besleyen deneyimlerle devam edecek hayat. O yüzden ne yaparsanız yapın bu iş böyle devam edecek. Üzgünüm. Bunu duymak istemediğinizi biliyorum ama gerçekler acıdır ve bu da bir gerçek. Bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere.